Değerli kullanıcılarımız, teslim ettiğiniz projelerde kullandığınız veya bakım arıza müdahalesi sırasında değişimini yaptığınız parçaların garanti süresi içinde oluşan arızaları satıcı firmanın sorumluluğundadır. Teknik müdahale veya değişim için satıcı firmaya gönderdiğiniz garanti parçaların kaydını ve takibini S Z G Bakım Programı üzerinden yapabilirsiniz. Haberler menüsü, garantili parça takibi kısmından bu kayıtlara ulaşabilirsiniz. Garantili parça takibi ekle kısmından yeni kayıt açabilirsiniz. Açılan ekrana arızalanan parçanın hangi asansöre ait olduğunu, tamirata alınma tarihini, alınan malzeme kısmına sorun yaşanan parçanın ne olduğunu, açıklamaya sorunun nedenini, verileceği yere satıcı firma veya yetkili servis adını ve garantiden alınacağı zamanı ise firmanın size vermiş olduğu tarihe göre takvimden seçerek garantili parça takip et kısmına bastığımızda yeni kaydı oluşturabilirsiniz. Oluşturmuş olduğunuz kayıtları tarih, asansör adı, verileceği yer, alınan parça adı, açıklama ve termin tarihi şeklinde sıralamalarla görebilirsiniz. Parçanın tamir veya değişim işlemi sonuçlandığında bu kutucuğu işaretleyerek kaydı silebilirsiniz. S Z G Bakım Programı'nın tüm ekranlarında olduğu gibi tüm kayıtları yine Word, Excel, P D F gibi dosya türlerinde kaydedebilir, çıktı alabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.